Ve yayınımızın bu bölümünde av yasağındaki son durumla devam edeceğiz. Zira av yasağının kalkmasına sayılı günler kala balıkçılar vira bismillah diyerek ağlarını denize atacaklar. Peki bu yıl balıkçıların beklentisi ne yönde, hangi balığın denizde çok olması bekleniyor? Trabzon'dan Fatih Doğan, İstanbul'dan Sema Akbulut aktaracak bizlere. İlk durağımız Trabzon olsun ve sözü ilk olarak Fatih Doğan'a bırakalım. Fatih.
Anda Özmen, bizler şu anda Trabzon'un Akçaabat ilçesine bağlı Akçakale limanında bulunuyoruz. Bulunduğumuz mahalle genelde geçimini balıkçılıkla sağlayan bir mahalle. Tabii bir hafta kadar bir zaman kaldı 4,5 aylık aranın tamamlanmasına. Bir hafta sonra 31 Ağustos'u 1 Eylül'e bağlayan gece saatler 12 gösterdiğinde ticari avcılık yapanlar için denizlerde av yasağı kalkmış olacak. Peki balıkçılar bu geçen sürede nasıl değerlendirdiler bu geçen süreyi? Teknelerinin bakımını yaptılar, yıpranmış ağlarını onardılar, motor bakımlarını yaptılar, tersane ve limanlarda bakıma alındı tekneler. En sonda tekrar kendi limanlarına geri dönerek burada yırtılmış ağların tamiratı ve onarımları yapıldı. Yeni sezon için hazırlıklar tamamlandı. Tabii bir hafta gibi bir zaman kaldı. Hazırlıklarda son aşamaya gelindi. Arkamda görmüş olduğunuz brandalarla sarılı yerlerin altında da ağları teknelere yükleyerek hazırlıklarını tamamlayacaklar. 31 Ağustos'u 1 Eylül'e bağlayan gece eğer fırtına olmazsa onlar da denizlere açılacaklar. Önce nasiplerini Karadeniz'de arayacaklar ve ardından Marmara, Ege ve Akdeniz'e doğru da yol alacaklar. Balıkçıların küçük kayıklardan aldığı bilgilere göre ilk günlerde istavrit ve palamut avcılığının yoğun şekilde gerçekleşeceği bildiriliyor. Tabii balıkçıların bir endişesi var. Hava sıcaklıkları da mevsim normallerinin biraz üzerinde seyrediyor. O da deniz suyuna yansımış durumda. Karadeniz'in güney kıyıları, yani ülkemize bakan kıyılarındaki balıklar biraz daha orta kesimlerde olduğunu, şu anda gelen bilgiler arasında olduğunu söylüyor balıkçılar da. Zaman zaman da balık halindeki balıkların çiftlik balıklarından ve kafes balıklarından deniz balıklarına yöneleceğini söyleyebiliriz. Levrek, somon, çipra gibi balıkları dediğimiz gibi istavrit ve palamut alacak ilk günlerde diyerek Trabzon'dan, Akçakale'den sözü tekrar stüdyoya bırakalım.